Canlı rakamlarıyla altın fiyatları sabah saatlerinden itibaren araştırılan konular arasında yerini aldı. Özellikle değişen grafiği nedeniyle sıkça internet üzerinden sorgulatılan konular arasında yer alması ekonominin merkezi haline getirirken yatırımcıların ilgi odağı haline de geldi. Altın yatırımcıları ne yapmalıdır? Altın önerilerini sizin için derledik. Geçen hafta altın fiyatlarında bir düşüş izlenmişti. Bu hafta başlangıç olarak altın fiyatları nasıl olacak sizce?
Efendim altın fiyatları e, geçen hafta bir işte faiz artırış sebeplerinden falan dolayı biraz düşüş yaşandı. E, tabii bu bir gün sürdü. Sonrasında geri yükselişe geçti. Bu hafta da işte dün Azerbaycan Ermenistan arasında bir gerginlik oluşması bu da altını e, çok e, yüksek bir seviyede yükselişe geçirdi. Yani altın her zaman için e, üç düşüyor, beş yükseliyor yani altının ilerisi her zaman açıktır yani.
Peki altın yatırımcıları bu konuda ne yapmaları gerekiyor?
Yani altın yatırımcıları e, altını alan daima kazanıyor ya. Yani altından hiçbir zaman için korkmasınlar. Yani altını alıyorsa uzun vadeli iki ay, üç ay, beş ay unutacak. Yani sonuç olarak her zaman yükselecek bu altın. Kazanır.
Yani yatırım yapmaya devam mı edelim?
Yani bence e, yatırım yapmak avantajlıdır tabii. Almak her zaman için avantajlıdır.